O yüzden yine çekiyorum. bin altı yüz doksan iki kupayım. Diğer bölümde izlerseniz zaten yarısını çektim. Aslında yarısını da değil, çok az çektim. Hemen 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 hatta yüzümü de göstereyim.
Neyse arkadaşlar ben de şey.
Abi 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 öleceğim abi. Yüzümü göstereyim derken öleceğim abi.
Evet arkadaşlar.
Ölüyordum az kalsın arkadaşlar.
Arkadaşlar şey Brawl Stars'ta şey oynayacağız. Neydi? Minecraft oynayacağız ve ev yapacaktım ben onlara.
Aman dört üç kişi kalmış daha. Aa, yükü şey aldı. Neydi onun adı? Nita. Ben bunu Colt sandım abi. Öldüm tabii ki. Hiç bir numara olamıyorum arkadaşlar ama yine de bayağı kupa geliyor yani. Kupa geliyor. altı yüz altı, aa abi. bin altı yüz doksan sekiz hesaplamamı yanlış yapmışım da. Bir dakika oldu. Bir dakika. Kaç saniye? yirmi iki saniye.
Bünyamin bana gel Minecraft yükle.
Hayır, yüklenemiyor. Sonra yüklerim. Kapat bilgisayara. Rosa alabilirim. Poco'yu alabilirim ama canını dolduruyor duruyor. Dino. Arkadaşlar ve elmas hilesini de göstereceğim yavaş yavaş. Hatta arkadaşlar.
Hadi Bünyamin. Hadi bana Minecraft aç, Minecraft.
Sus. Hemen hemen hemen.
Minecraft aç.
Abi öleceğim ya.
Hadi Minecraft aç.
Senin Minecraft. Sus. Minecraft falan yok. Minecraft'ı silmişler. Üç kupa mı?
Hayır bunu aç, bunu aç, bunu aç.
Bunu mu? Al sesini kısıyorum. Heh. bin yedi yüz kupa, bin yedi yüz bir kupa oldu.
Böyle biraz daha dövmek istiyorum. Ama şöyle pataklaya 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 var ya pataklaya.
Hep.
Gelsene korkuyorum.
Şöyle pataklaya pataklaya.
Hadi hemen hemen hemen.
Buraya gel korkuyorum.
Ya sus. Hemen Brock'la oynuyorum ya her gün. Delili işte.
Hep aynı karakterle oynuyorum ben. Bu arkadaşlar unuttum tabii ki. Hep aynı karakterle oynuyorum. Neyse ama iyi oynuyor yine de Brock. Bin kupada geliyor zaten, bilmeyenlerinize söylüyorum ama bilirsiniz. Çünkü Brawl Stars'ı hepiniz şu an çok kişi oynuyor Brawl Stars'ı. Karıl, Karıl'ı, Karıl'ı öldüreceğim, kaçıyor ya. Arkadaşlar. Ultimi kullanayım. Aldık Karıl'ı. Daryl, Daryl, bize Daryl çıkmadı bir türlü. Abi, abimin hesabında da çıkmadı. Ve ben Supercell'e bağlanmıyorum. Tabii ki sekiz yüz doksan yedi şeyimiz altınımız olmuş. Sıfırda elmasımız var şurada gördüğünüz gibi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama yarıyor. Hemen hemen bir maçta atak şuradan. Hemen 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 geç videomuza. Arkadaşlar ve yeni karakter geliyormuş. Bakalım ne? İnşallah güzel bir karakter. Gene gene gibi aynı o karakter. Ya abi ne ölüyorum? beş kişi kalmış. Şimdi dört. Ay beş. Neyse. Kaç kupa olduk? bin yedi yüz on üç kupayız. Hemen bir gire giriyorum. Arkadaşlar diğer iki bölümünde abimle beraber olacağım tabii ki. Hemen şuraya. Tamam. Kim alırız? Burada kimi alak arkadaşlar? Heh, alak ikisini. Herkes alak ya. Ama alamayız ki. Öldürecek galiba. Hayır, öldüremez. Uzağa gidersek tabii ki ölmeyiz. Öldü. Arkadaşlar bir de nasıl video çekilir onu da göstereceğim. Kanalıma abone olun. Bir like atın. Bir like, bir like tek.
Ulan kaka arabası çıktı şuna.
Ama arkadaşlar yine de like atın. Abone olmak isterseniz de olun.
Ya bak şuna kaka arabası çıktı.
Ya sus! Hmm, şurada.
Nerede ya bu? Nerede? Aa, an Jesse. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Yoksa sen mi beni doğduğuma pişman edeceksin? Bakalım görelim kim kapışıyor? Arkadaşlar Brock mu yener yoksa Jesse mi yener? Jesse yendi tabii ki.
Let's do this.
Kaç kupayız? bin yedi yüz yirmi bir kupayız. Arkadaşlar bir de aksesuar bana lazım. Brock'un aksesuarı lazım. Yani bana aksesuar lazım. Ya Brock'u ya ya Brock'u istiyorum ya da hayır. Şey istiyorum işte. Jackie'nin aksesuarını olmak istiyorum. Gelmesini istiyorum. Jackie'nin aksesuarı bana lazım. Penny çıksa ya da bu kutudan aksesuarı boşver. Abi öldüremedim bizi bir. Biz ona vuruyoruz ama o bizi hiç vuramadı. Ama yapıştırayım. Ne oldu? Aa, hemen abi ya abi niye kazanamıyorum bu maçları? Kaç maç daha oynasam gelir? sekiz maç daha oynasam şey sekiz maçı kazanırsam hemen şey bir kutumuz gelecek. Neyse arkadaşlar bunu da Carl abi ya Brock mu yener bizi? Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Hepinizi seviyorum. Ve arkadaşlar bir kere daha karakterlerimi göstereyim. Sherry, Jesse, Colt, Bull, Jesse, Poco. Sonra El Primo, Rosa Rico, Brock, Nita ve Carl. on dört kupa. Ve Piper ve şey. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Hepinizi seviyorum ve